Merhaba arkadaşlar. Tableau'nun tabloya giriş videolarında daha önce kurulum gerçekleştik e, ve bağlantı, yani database'e connection'ını sağladık. Şimdi aslında artık rapor tasarımına, raporlarda neler yapabileceğimize, bu dünyaya giriş yapacağız. İlk worksheet olarak sheet bir şeklinde düşünebiliriz. Bunun ismini değiştirebiliriz tabii ki. Örneğin çalışanların maaş e, maaş listesi diyelim. Evet. Şimdi salary olduğu için ona göre bir isimlendirme yaptım. Çalışanların maaş listesi güzel. E, şimdi çalışanların I D'sini yükleyelim. Çiftle tıkladığım zaman da olur. Şöyle first name'i şöyle sürükle bırak şeklinde de yapabilirim. First name'i şöyle bırakayım. Örneğin çalışma I D'si yüz olanın isminin Steven olduğunu. Bununla birlikte last name'i de yanına ekleyebilirim. <clears throat> Bakın, gördüğünüz gibi Stephen King'in yüz çalışan I D'li bir listesi oluştu çalışanların. Şimdi daha önceki videoda bu A B C hikayesinden bahsetmiştim. Burada tabloyu otomatik bir şekilde kendisi burada bir measure alan istiyor. Bir sayısal karşılık olarak değer istiyor. Yani siz bir çarşaf liste hazırlayabilirsiniz ama şunun sonucunda satır ve sütunun birleştiği noktada bir measure alan istiyor. Ben de bu noktada salary'yi kullanabilirim diye düşünüyorum. Bakın, çift tıkladığım anda gördüğünüz gibi A B C kısmı artık hayatımızdan çıktı. Bu ne demek oluyor? Bu illaki tabi measure alan olmadan da rapor yapabilir miyiz diye soracak olursunuz. Yaparız. Ondan yana bir sıkıntı olmaz. Ama şu A B C görüntüsünü de ortadan kaldırabiliriz. Ee, tamam. Salary kısmı güzel. Buradan e, neler yapabiliriz? Bunu düşünelim. Şimdi bir show me kısmı var burada. Tableau'nun kendi, e, bize sağlamış olduğu bir kolaylık diyelim. Şurada zaten şu mevcuttaki list şeklinde olanları göstermek için şöyle şuna tıkladığım zaman heat maps şeklinde de bir şey geliyor. Yani şuradaki, bakın, görüntüyü dikkat ederseniz biraz tuhaflaştı. Nasıl? Bakın, buradaki değerin büyüklüğüne küçüklüğüne göre şuradaki kareleri genişletti, küçülttü, bir şeyler yaptı. Şimdi şurada ne var? Başka bir şekilde renklendirme yapabildik.
Yani ama renklendirmeyi neye göre yaptık? Tutarın büyüklüğüne küçüklüğüne göre. Bakın en yüksek tutarlardan biri olan on iki bin doların üç bin yüz dolara göre bakın daha koyu olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şöyle bir haritalandırma var fakat gördüğünüz gibi kapalı görünüyor. Çünkü haritaya müsait bir konum veya işte adresleme map'i bulunmuyor. Onun için bu dünya haritasındaki gibi bir görüntü elde edemeyeceğiz bugün için. Bakın şöyle üstüne geldiğim zaman Dimension kısmında, yani Symbol Maps kısmında Dimension'da bakın böyle bir şey var. Konum işareti var. Bir geo şeklinde. Ona dikkat edeceğiz. Şöyle bir pie chart yapabiliriz. Ona bir tıklayalım. Bakın görüntü biraz daha değişik oldu. İsimlere şu an Employee I D kaldırayım. Bakın nasıl görüntü nasıl değişecek. İsime göre değişti. Tamam. Şöyle tekrar ekleyeyim. Ama last name'in last first name'in nereye gitti bilmiyorum. Şöyle ekleyeyim şunu da. Şöyle tekrardan pie chart kısmında bir şey yapabildik. Bakın burada horizontal bars şeklinde, yani yatay bir bar gözenekleri görebiliyoruz çubuk şeklinde. Bu da maaşın X Y koordinatında bakın nasıl dağıldığını da bu şekilde gözlemleyebiliriz. Bu sanki bir tık daha anlamlı gibi görünebiliyor. <clears throat> Şöyle Employee I D şöyle bir geri çekersem, evet, şöyle daha güzel görünüyor. Tabi burada seçtiğim zaman kendisi otomatik bir şeylerin şuradaki yerlerini de, yerini değiştiriyor. Şöyle tıkladığım zaman bakın biraz daha farklı bir şey yaptı bana. Bu sefer e, yatay değil de dikey olarak bazı bar seçenekleri geldi. Tabi veri tüm çalışanları aldığım için biraz kötü görünüyor. Tabii ki biz ilerleyen videolarda çok farklı şeyler yapacağız. Şurada Tree Maps dediğimiz bir şey var. Buna da tıkladığım zaman bakın böyle küçükten büyük, büyükten pardon küçüğe doğru bir e, şey var. Görüntü var. Bakın en yüksek maaşın Steven'de yirmi dört bin dolar olduğunu da bakın burada kolaylıkla gözlemleyebiliyoruz. <clears throat> En koyu renkte Steven en yüksek maaşı alıyormuş gibi bir görüntü çıktı. Şöyle yuvarlak küçük e, halkacıklar var. Stacked bar şeklinde isimlendiriliyor. Bakın side, e, side by side circle şeklinde bir genişleme mevcut. Bakın şuradaki kısımlar yine kapalı. Verinin buna uygun olmadığını anlayabiliyoruz bunlar kullanmak için. Bakın date bir, bir tane date alanı istiyor. Bakın şurada işaretle kısmında. Burada da gördüğünüz gibi bir tane coğrafik alan istiyor. Coğrafya konumlandırılması için bir alan istiyor.
E, Show Me'nin kullanabilmen için bunlar gerekli. <clears throat> Bakın burada da ne diyor? Bir tane dimension veya bir tane measure alan. Yani bir veya birden fazla dimension ve measure alana ihtiyacınız var. Bizim de bir tane measure alanımız var. Bir, bir, birden fazla da dimension alanımız var. Onun için bunlar aktif görünüyor. Bakın şöyle biraz daha değişik. Ee, mesela salary'yi renge şöyle sürükle bıraktığımda bakın renginin daha farklı olduğunu gözlemledik. Color kısmına gelsem, edit color desem, otomatik değil de mesela farklı bir renk seçebilirim. Apply diyeyim. Bakın bambaşka bir renge büründü. Ee, şunu mesela sileyim şunu. Remove diyeyim. Bakın eski haline döndü. Yani ilk başta ne oldu? Ee, sade bir renk gel- geldi ama ben maaşa göre renklerin farklı olmasını istiyorum. Salary'yi aldım. Rengin üzerine bıraktım. Bakın renk bambaşka bir hale büründü. Burada da rengi nasıl değiştirebiliyorduk? Bari onu da göstermiş olalım. Color kısmına gidip Edit Color dediğimiz zaman şurada birden fazla renk seçeneği de bulunuyor. Örneğin başlığı nasıl değiştireceğimizi de söyleyelim. Mesela şuna geldim, sağ tıkladım, Edit Title dedim. Bunu şöyle ortalayayım. Güzel olur. Şurada Tableau Light şeklinde bir şey var. Times New Roman yapayım mesela. Bizim Word'den alışık olduğumuz. Bold yapayım. Ee, yazı boyutunu biraz yükselteyim. Apply diyeyim. Bakalım nasıl görünecek. Bakın biraz daha şık göründü gibi. Bakın burada bir filtre olarak şöyle bir bar çıktı. Mesela edit, pardon, edit color diyeyim. Mesela edit title diyeyim. Sum salary biraz kötü görünüyor. Mesela ne yapalım? Renk e, renk geçişleri mi diyeyim? Renk geçişleri diyeyim. Böyle saçma sapan bir isim vereyim. Aynen. Şöyle bakın. Aslında e, ilk raporumuzu sanki oluşturmuşuz gibi bir e, şey oldu. Yani güzel bir örnek oldu. Aslında iş zekasının Hello World'u gibi bir şey oldu. Şimdi bunu şu şekilde ben değiştirmek istiyorum. Ben bunu daha çok beğenmiş, beğenmiştim. Salary kısmında şöyle renklendirmeye atayım. Bu renki de edit color diyeyim. <clears throat> Mesela başka bir şey yapsam nasıl görünecek? Beğenmedim bunu.
Şöyle sunset yapsam. Evet, bu biraz daha iyi gibi. Şöyle şuradan da edit title yapayım. Renk, renk geçişleri maaş olarak maaş bazında maaş bazında renk geçişleri desek. Biraz şeyi aşmış olduk ama şöyle yaparsam şöyle olabilir. Aynen, gördüğünüz gibi bu biraz da oldu. Şu title'ın da arka planını yine e, değiştirebiliyor muyuz? Bu yazı tipi sanırım. Ha, insert kısmı var. Mesela burada bazı alanları falan ekleyebiliyorsunuz. O da e, farklı bir güzellik sunuyor. Burada format title desem. Format title'da mesela title kısmı şurada mesela siyah yapsam olmadı. None yapayım. Ha, çizgilerimiz var. Mesela çizgiler kısmı güzel olabilir. Mesela bakın bakayım. Ha, şurada shading kısmında bakın mesela yukarıda rengi değiştirdik. Bakın şöyle tıklasam aynen bu sanki biraz daha güzel görünüyor. Border kısmında çizgilerle yapsam mesela daha güzel oldu. Şöyle bir şey yapsam, ha, burada değişmiyor. None yapayım şunu. Aynen. <clears throat> Mesela şu an bu güzel olduğu gibi. Şurada da tabii oynamalar yapabiliriz. Bu bizim ilk projemiz olsun. İlk çalışanların maaş listesini listelediğimiz bir görüntü. E, bence gayet şık oldu. Tabii burada bir kolaylık yaptık. Show Me kısmından faydalandık. Show Me kısmından yola çıkarak şu başlığımızı değiştirebildik. İşte bir bar şeklinde düzenlemeler yaptık. Maaş geçişlerini isimlere göre düzenledik. Gibi gibi e, güzel bir örnek çalışma oldu. Mesela şöyle düzenlediğim zaman daha şık görünecek. Evet. Böyle daha güzel oldu. İlk worksheet olarak bu çalışmayı yaptık. Sizler de yapabilirsiniz. Farklı veri setiniz bulunuyorsa onlara uygun bir çalışma gerçekleştirebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda bunların yine detaylı bir şekilde girişini yapabiliriz. Örneğin first name ile last name'i burada bir kendi e, formül kullanılarak bir calculation yaparak, hesaplama yaparak bunu da birleştirebiliriz. Aynı S Q L'de yaptığımız gibi. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.